Burada bu arada sadece matematik ve fen var. Eğer Tonguç bunu bilerek yapmadıysa yine konu işleyiş şeması konulmuş. Bununla ilgili anım var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün beşinci sınıf e, sözel ve sayısal taktikli setini aldım. Ben beşinci sınıfa geçtim. Bu yüzden yani bu sene daha çok kitap incelemesinde beşinci sınıf setlerini inceleyeceğim. Bu arada yani daha önceki kargoya bakılarak daha hızlı geldi ve fazla bir eziklik yok diğerine göre. Neyse hemen geçelim. Gelmiyor. Ne? Başka bir şey kaldı mı? Kalmış. Yine eğlenceli bir şey. <laughs> Yine çiçek kalemimiz. Bu sefer kahkaha çiçeği. Her zaman kahkaha çiçeği geliyor. Bu deftere önemli derslerle ilgili önemli notlarımızı yazıyoruz. Altlarda da e, işte böyle sözler var. Mesela bu neymiş? Rüyalar, rüyaları gerçekleştirmenin en kısa yolu uyanmaktır. Altında da yazarı yazıyor ya da söyleyeni. Böyle bence çok güzel notlar için. Bunun içerisinde kritik bilgiler, önemli formüller, kısa yollar, önemli formüller, kısa yolları kafana girmesini istediğin her şeyi anladığın şekilde bu deftere not al. Kafa defterini hiç yanından ayırma. Böylece sana özel tüm notlar hep seninle olacak ve başarıya ulaşacaksın diye bir yazı var. Bakalım sonlarına doğru bir şey var mı? Burada da çok tatlı bir ders programı var. İlk sayfanın arka kapağında da kendimize ait bilgileri yazabileceğimiz bir yer var. Burada da nasıl kullanılır diye bir altına kare kodu var. Buraya da bu defteri bulursan lütfen bana ulaş diye bir not düşmüşler. Umarım insaflı bir arkadaşın eline düşer. Ve asıl setimize. Bu beşinci sınıf e, taktikli seti. İçinde sözel ve sayısal olmak üzere iki kitap var. Zaten söylemiş. Tat uygulaması var yine ikisinde de. Şimdi açalım. Ama kutusu çok tatlı. Hadi beni aç diyor. Hı, İçinde bir şey yok. Oo. Seviyelere göre soru sayısını söylemiş. üç yüz yetmiş üç soru temel seviye, altı yüz otuz sekiz orta seviye, iki yüz seksen iki zor seviye ve hiç soru çözmemek mi? Pro seviye. Pro seviye yok herhalde. Onun için başka bir kitap alacağız herhalde. İlk başta sözelden başlayalım.
Burada yine kapağı çok tatlı. Bunun içinde İngilizce dün... Ay, <laughs> dün. Bu kitabın içinde Türkçe, sosyal, din ve İngilizce dersleri var. Dijital sorularmış. Doğru taktiklerle şampiyonluk garanti. Yalnız buradaki sorular sadece bu kitabın içindeki soru sayısı. Kapağın arkasında aktivasyonun nasıl yapıldığını gösteriliyor. Giriş, hemen girelim. Burada tepsi anlatmış. Yani Tonguç Eğitim program, programlama sistemi. Böyle. Burada sayfaların hangi konular, nerelerin olduğunu gösteriyor. Sayfaların bir kısmı dikey, bir kısmı yatay olmak üzere iki kısma ayrılmış. Böyle arada etkinlik gibi sorular var. Birkaçı yeni nesil. Ya o kadar da hepsi. Hop diyor. Test daha bitmedi. Hadi sasta, tatsa git ve dijital soruları çöz. Yani bunların yanında dijital sorular da var demek ki. Her sayfada kare kod var. Konular renklendirilmiş. Kitabın arkasındaki taktik posterini kullanarak testten sıfır birden test sıfır sekize kadar çözüp tüm te- testiklerini tamamla. <laughs> Her testin sonunda böyle raporum kısmı var. Raporum kısmında acil çalışmam gereken konular ve kendime eksik hissettiğim konuları buraya yazıyoruz ve böylece verimli bir çalışma yapıyoruz. Tabii yazdıklarımızla çalışıyoruz. Girişte konu işleyiş şemasını veriyor. Bu da konu hakkındaki genel bilgi edinmemizi sağlıyor. Dur, bu ne? Bir saniye. Burası cevap anahtarı. on iki günde bu kitap bitiri, bitiyor. Kitabın sonunda üç farklı plan hazırlamışlar. Yoğun, rahat ve orta düzey. Kendi çalışma düzeninize göre kendiniz bu kitabı bitirebilirsiniz oradaki güne göre. Bu şekilde de kendi plan yapmanıza da gerek kalmamış. Böyle bir yer var. Burası herhalde, evet, burası etkinlik. Yazım kuralları. <laughs> Türkçe'de yazım kuralları yazayım. Tonguç'un burada bir hatasını yakaladık. Yazım kuralları. Eğer Tonguç bunu bilerek yapmadıysa burada bir yazım hatası olmuş. Bir de tam yazım kurallarının altına koymuşlar. Tonguç'u burada uyarıyorum. Lütfen Türkçemizi düzgün yazalım. Umarım bir sonraki baskıda bu yazım hatasını düzeltirler canim. Bir sonraki yerde sosyal bilgiler var. Stickerların yapıştırılacağı yerler. Mesela ülkemizin güzellikleri, Anadolu uygarlıkları, yerel yönetim gibi yerler var. Ve bunların çıkartmaları en son sayfaya eklenmiş.
Game of Eng- English. Tonguç bu konuda çok başarılı. Sanki eğlenceli bir dergi üretiyormuş gibi. Stickerları alıp yapıştırarak ders çalışmak cidden çok eğlenceli. Hele ki sticker yapıştırmak için ders çalışmak. Buradaki stickerların nereye yapıştırılacağını siz buluyorsunuz. Stickerlarda da yazım kurallarının özet bilgileri var. Sadece yazım kuralları değil, diğer konuların da özet bilgileri var. Bu da odanıza falan yapıştırabileceğiniz eğlenceli, tatlı stickerlar. Burada devam ediyor. Bu şekilde bitti. Şimdi sayısala geçelim. Nereden açılabilir? Burada. Tonguç'un yazı karakterleri de çok tatlı. Bu da herhalde aynı içeriğin e, sayısal hali. Takbil var. Testik var. Hemen ilk sayfaya bakalım. Diğer yani sayısal, ay, sözeldeki aynı şeyler. Burada bu arada sadece matematik ve fen var. Onlar da sayısal olduğu için. İçindekiler kısmı yine konu işleyiş şeması konulmuş. Bu da derslerin işleyişi için çok iyi. Yine T A T S uygulaması var. Burada yine planlar var. Aa, hologram almış. Game of Math var. Game of Math'ta da yine posterleri yapıştıracağımız tatlı bir yer. Yine oyunlar, oyunun yerleri gibi yapmışlar. Game of English'te de şey yapmışlar, uzay şeyi yapmışlar. Her dersin sonunda böyle poster, sticker yapıştırabileceğimiz bir yer var. Burası da ikinci sayfa olarak buranın devamı. Game of Science. Burada da yine o. Bu ne? Burası Güneş, Dünya ve Ay, Canlılar Dünyası ve kuvvetin ölçülmesi ve sürtünme olarak üçe ayrılmış. Zaten burada da mesela bu uzayla ilgili bölümde yarısını uzay, yarısını deniz, yarısını da köy yapmışlar. Böyle yine çok eğlenceli. Hem kısa kısa yani sıkılmazsınız. Devamı, ışığın yayılması, insan ve çevre, elektrik devre elemanları. Bunların kenarlarından şöyle çıkartarak, çıkartamadım. Heh, böyle çıkartarak oraya yapıştırabiliyorsunuz. Mesela bir tanesini inceleyelim. Ülkemizde nesli tükenme tehlikesi altında olan canlılar. Burada altına canlıları sıra-, sıralamış. Kelaynak, kelaynak, bozayı, sülün, Ankara keçisi, salep orkidesi, vaşak, kızılgeyik, karaca, dağ keçisi. Bozayının nesli tükeniyor muymuş?
Ay, salep orkidesi. Salep orkidesi ile ilgili bir anım var. Ne olduğunu çok iyi biliyorum. E, salep orkidesi mor, çok güzel çiçekleri olan, bir de kökü soğanlı bir bitki. Bununla ilgili anım var. Biz bir piknik yerine gitmiştik. Orada da ben ablamla çiçek topluyorduk. Ee, ablamla biz e, işte mor bir tane çok güzel çiçekten bir sürü kürekle dibinden böyle çıkartıyorduk o bitkileri. Sonra o mor salep orkidesini de çıkarmıştık. Ee, ablam getirdi eve. Babam dedi ki baba bu çiçek ne dedi. Babam da bir araştırdı. Salep orkidesi çıktı. Sökülmesi kesinlikle yasakmış. Para cezası veriyorlarmış. Tabii biz söktük ama yetiştiremedik. Çünkü sonra öğrendik. Bugün sizlere Tonguç beşinci sınıf sözel ve sayısal taktikli setini anlattım. Bu arada bunun ders ders taktikli olarak, mesela fen taktikli olarak ayrı ayrı satılıyor. Siz isterseniz öyle de al- alabilirsiniz. İçeriği aynı. Ayrıca kafa defterimi de sipariş ettim. Bu seti ben Tonguç mağazadan sipariş ettim. Bu arada Tonguç mağazadan sadece hediye geliyor böyle. Diğerlerine sadece sipariş veriyorsunuz. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.